Arkadaşlar, bugün Brookhaven'da insanların kölesi olmayı deneyeceğiz. Bakalım kabul edecekler mi? İlk olarak ay şunu şuraya alalım. İlk olarak buraya bir kıyafet alalım ve köle olur yazalım video için. Video için dedim. Çıktı mı? Hayır, çıkmadı. Olmuyor. Oldu. Gelin bakalım. Türk biri bulalım. Bu Türk mü? Bakıyoruz şimdi. Şu Türk değil. Türk. Ha, bizden kaçıyor. Arkadaşlar bu arada evlerini soyacağız yani. Ha, ha, kız var. Bir dakika. Sadece kızlara yapacağım. Bunlar Türk mü ki? Bunlar Arap. Hmm. Burada bir adam var. Can gözüküyor. Eylem ya. Kaçıyor arkadaşlar. Arkadaşlar devam ediyorum. Babam erkek bize.
Türkler böyle karakter yapmıyor gene. Bakalım. Arapların şeyine girmiş. Bir dakika. Bu da yabancı. Arkadaşlar deneyimiz başarısız oluyor. Birkaç kişi de daha deneyeceğim. Olmazsa yapmayacağım. Burada biri var. Bu da yabancı ya. Arkadaşlar maalesef deneyimiz başarısız oldu. Görüşmek üzere.